Bu konuyu iki yönde konuşacağız. Profesyonel futbol takımlarının altyapısında bulunan futbolcular ve amatör takımların altyapısında bulunan futbolcular. Profesyonel takımların dahi çok zor bir şekilde altyapıdan A takım seviyesine oyuncu çıkardığını düşünürsek, Türkiye'de bu durum hala tam oturmamış durumda. Eğer bir takım altyapısından iki veya daha fazla futbolcuyu A takım kadrosuna çıkaramıyorsa o zaman altyapının ne önemi var? Peki sorun nerede ve altyapı oyuncuları altyapıda yaşları dolunca ne oluyor? Sorun Türkiye'de bilgili insanların olması gerektiği yerde olmaması, bilgisiz insanların o koltukları işgal etmesinde. Sürekli laflarla altyapıya önem verilmeli demekle olmuyor. Siz ne veriyorsunuz ki ne alacaksınız altyapıdan? Türkiye'de oynayan Türk futbolcuların çok büyük çoğunluğu yurt dışında olan gurbetçi olarak adlandırdığımız oyunculardan oluşuyor. Gün geçtikçe artık biraz daha yönelim var altyapıya. Peki altyapıdaki oyuncularımız altyapıda oynadığı sürede ve sonrasında ne oluyor? Profesyonel veya amatör fark etmeksizin yaşınızın tuttuğu yaş kategorisinde oynarsınız. Hepimiz o altyapılarda parayı düşünmeden hayatımızda aldığımız tüm zevkle beraber oynayıp bir gün A takım seviyesinde ve tuttuğumuz takımın formasını giyme hayaliyle oynadık. Peki sonuç? Sonuç şu ki maalesef hemen hemen hepimizin hayali yıkılıyor. Profesyonel bir takımın altyapısından çıkmışsanız şansınız amatördekine göre biraz daha fazla. Çünkü Süper Lig ekibi olsun, 1. Lig ve 2. Lig ekipleri olsun sizin takımlarında görmek isterler. Ama amatör bir takımın altyapısında kendi A takımınıza çıkmanız ve değer görmeniz neredeyse mucizedir. Çok yetenekli olmalısınız ki belki bir ihtimal. Eğer değilseniz su taşı, bipleri getir, şu bu derken bir bakmışsınız iyice kendinizi unutmuşsunuz. Bu yüzden tavsiyem özellikle amatör altyapıdaki kardeşlerime. Altyapısından çıktığınız takımın A takım seviyesinin size değer verdiğini hissetmediğiniz an oradan kaçın. Başka takımlarda daha fazla değer görüyorsunuz. Ülkede gerçekten durum bu. Hep başka takımdan gelenler göz önünde oluyor. Evlat sen olman gerekirken üvey evlat muamelesi görüyorsun. Bunun için de iyi yerlere çıkabilmek için senin gibi binlerce olan futbolcu kardeşlerimizden farklarının olması gerekiyor. Bakınız, yetenek farklıdır. Ancak çalışmak yeteneği geçeceği için siz ne kadar çalışırsanız, fiziksel ve mental olarak ne kadar kendinizi geliştirirseniz bir yerlere gelebilirsiniz. Belki bunların hepsini doğru yapacaksınız. Ama birisine kendinizi ispatlamak için şansınız olmayacak. O şansı yakalamak için de her zaman, her maç, her antrenman üzerine koymak zorundasın. Eğer zorunda olduğunu düşünmüyorsan senin büyük hayallerin yok demektir. Evet, ben de farkındayım. Sen çabalayabilirsin. Kendini göstermek için çok çalışabilirsin.
Ama seni oynatmamış olabilirler. Senden daha kötü bir oyuncuyu seçmiş olabilirler sana göre. Belki gerçekten çok daha kötüsünü almışlardır. Ama bir kere oldu diye ikinci, üçüncü şans için çabalaman gerekirken birincide pes ediyorsan o hayaller de büyük ve gerçekçi hayaller değilmiş. Hayatta insan ilk engelde sevdiği tüm işlerden vazgeçiyorsa zaten o birilerinin ona sunduğu hayata mahkumdur. Aradan sıyrılmak için şu anki olduğunuz durumdan çok daha iyi duruma kendinizi sokmanızın gerektiğinin farkında olmalısınız ve asla unutmamalısınız. Profesyonel bir takımın altyapısından çıkan bir oyuncu bile bugün geliyor süper amatör, birinci amatörde top oynuyorsa bu sadece sakatlıkla değil, olan yeteneğini heba etmesi ve Türkiye'de bu yetenekleri nasıl kullanacağını bilmeyen bilinçsizler yüzündendir. Kendinizin farkında olun ve nerede olduğunuzun da.